Merhaba arkadaşlar. Bugün Beyblade açılımı yapacağız. Açtığımızda bunun gibi olacak. Bu da onun mavisi. Sadece bunun adı Cobalt Dragon. Bunun adı ise Suarponix. Şimdi bunları bir kenara attım ve açıyorum. Öncelikle açmak için şurayı delmek gerekiyor. Makasla bantlar var. Tamam, bir tane bant yokmuş. Birkaç tane var. Hemen açıyorum. Bir şuradan. Niye olmuyor? Hı. Yine olmadı. Neyse. Tamam, o zaman biz şöyle yapacağız. Şurayı koparacağız. Şimdi içinden bir adet yapım kağıdı çıkıyor. Ve hiç buna bakmadan da şey yapabilirsiniz. Çünkü nedenini gösterirsem bayağı büyük bir şey. Bir nasıl yapılacağı çok belli. Size gösteriyorum. Burada yapım aşaması var. Fakat gereksiz uzun uzun bir şey. Şuradan bazı şeyleri ayarla falan diyor. Ben hiç bunlara bakmadan yaptım. Şimdi içinden aynı zamanda şöyle iki tane de kağıt çıkıyor. Uygulaması falan olduğu için. Tamamdır. Şimdi bunu buradan makasla açalım. Plastik şeylerden nefret ediyorum. Tamam. Ve buradaki iki parçayı çıkartalım. Şimdi üstü, yani Suarponix parçasını şey yapayım. Getireyim. Bir dakika. Ondan önce şunu diyeyim. Bunun adı dokuz yüz altmışmış. Bunun adı da G P'ymiş. Bundan dolayı bunun adının sonunda dokuz yüz altmış G P yazıyor. G P. Bunların da verdiği güçler var. Güç tablosu da arkasında yazıyor. Ee, bu paket şimdi açtığımız bundan daha iyiymiş. Fakat ben bunu seçtim. Nedenini ben de bilmiyorum. Şimdi gelip bunu da buradan açıyoruz. Tamam. Burası komple şey oldu. Bu ise bunun fırlatma mekanizması. Bunun içine takacağız. Aradan e, bastığımız, çektiğimiz gibi fırlayacak. Şunları buraya koyayım. Ve son olarak ise e, ana parçayı çıkartacağız buradan. Zorla olsa da.
Bunun için buradan çekiyorum. Ve şurayı açıyorum arkadan ve çıkarıyorum. Tamam. Şimdi burada da şöyle bir ateş sembolü var. Bunda da ise böyle bir ejderha sembolü var. İkisi de ejderha. Sadece bu ateşimsi, bu ise e, yine aynı. Neyse. Şimdi onlara gelmeyelim. Ondan önce bu ikisini karşılaştırmak gerekirse bunun atağı altmışmış. Defansı on beşmiş. Staminası ise yirmi beşmiş. Kırmızı olanın ise atağı altmış beş, defansı otuz, staminası ise yirmiymiş. Mantıken e, şu anlık kırmızı daha iyi fakat stamina da daha kötü. Sonra e, gelip buna geldik. Bu dokuz yüz altmış. Diğerinin adı da iki yüz altmış buradaki bu takılı. Bu dokuz yüz altmışta e, bakayım. Atağı on üç, defansı on, staminası yedi ve yükseltme diye bir şey var galiba altmış. Şöyle bir şey anlayamadım. Bununki ise bunun orta kısmının atağı on altı, defansı sekiz, staminası altmış. O yine yükseklik dediğim şey ise o da altı, alt, pardon, o altmış, staminası altı, yanlış dedim pardon. Sonra bu alttaki dönen şeyi karşılaştırıyorsak bununki C F, onunki ise C. Bunun atağı elli, defans beş, e, staminası beş, dash diye bir şey var, sekme galiba, o kırk. Burst Explosion yani patlama mı ne anlayamadım. Bu da o ise seksen. Bunun alt kısmı ise atağı kırk, defans beş, staminası on, dash'i kırk beş. Sonra o patlama gibi şey ise e, seksen bunda da. Şimdi takmak gerekirse ben direkt şöyle takmıştım. Bunu tak diye buraya koydum. Bunu da tak diye buraya koydum. Hafiften döndürdüğümde takıldı. Ama şimdi burada başka bir şey gösteriyor tam olarak. Ben de anlayamadım. Hı. Şimdi burada iki tane ok kalacakmış. Ortasında L R diye şeyler yazıyormuş. De göremiyorum hiçbirini. Ha, L R tamam. Bu L pardon R kısmının oku bunun okunuşu olacakmış. Yüksek ihtimal gözükmüyor ama öyleymiş. Zaten de öyle hepsi diye düşünüyorum. Neyse. Hiç bunlarla uğraşmayacağım. Bu galiba başka bir şey mi?
Yok değil. Neyse. Ben geliyorum. Bunu buraya, şuradaki zaten geçiyor birbirine. Yani ters düzünüzü ters düzünü karıştırmazsınız. Öncelikle bunu buraya gövdeye takıyoruz. Suarpon X'e dokuz yüz altmışı birbirine. Sonra e, şimdi böyle oluyor. Çıkıyor ya. Taktığımız gibi sağ döndürmeye çalışın.